Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çantamızda neler var videosu çekiyoruz.
Merhaba birlikte.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk senin çantandan başlayalım mı?
Evet.
Çünkü Asel anaokuluna başladı. Ben de.
Hayır, seninki çok merak.
Ama senin benimkisi fazla var ya, şimdi seninkisi az ya.
Çok merak ettim seninkini.
Hayır, hayır. O zaman taş kağıt makas.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş.
Yes. Seninkisini açalım. Ben dedim. Seninkisi de böyle çok güzel değil mi Asel?
Elsalı.
Elsalı çok tatlı Frozen yazıyor. İlk önce küçük cepten başlıyorum. Ay çok tatlı bir tane. Buna ne diyor unuttum. Kaktüs, kaktüs.
Uçlu kalem.
Üçlü kalemimiz var.
Uçlu kaktüs.
Buraya koydum. Ve en güzeli tam çocuk sevenler için, yani bebekler için çok güzel bir şey var. Bakın.
<laughs> Açalım açalım.
Asel bunu çok istedi Barbie'de. Hi Barbie. Hi Ken. Hadi açalım bunu. Açıyoruz şöyle. Bakın çok tatlı.
Burada mı açılıyor?
Hem şöyle göstereyim burada.
<laughs> Çok güzelmiş.
Şöyle bir tane kalemleri var.
Ben açayım.
Bekle. İlk önce söyleyelim sonra açalım. Böyle rengarenk kalemleri. Sonra böyle çok güzel açacakları, silgisidir, kalemleri. Bir tane daha böyle kalem var. Bir tane defter galiba bu değil mi? Evet defter.
Pembe nerede? Pembe.
Açılmıyor.
<laughs>
Çek, çek. Aa! Bir de zeka küpümüz var. <laughs> Ben bunu hiç yapamadım. Hadi bunu şöyle şuraya atalım. Bunu buraya atalım. Boşver. Hadi. Açamadı. Asel. Heh. İlk önce boyalardan başlayalım. Kalemlerden. Şöyle.
Ne güzel.
Çok güzel renkleri var bakın.
Bakın.
Açma, buraya boya bulaşır.
Ama
Evet çok güzel bakın. Hem de üstlerinde Barbie var. Hepsinin üstünden şöyle şöyle Barbie'ler var.
bana go. Sıfır sıfır sıfır.
<laughs>
Ama gelme. Sıfır bana.
Evet Asel. Şimdi bunları defterimize deneyelim. Çok güzel rengarenk. Kırmızı, pembe, sarı, turuncu, mavi ve mor. En sevdiğiniz sizin renk ne? Benim en sevdiğim renk siyah.
Benim pembe.
Ve kırmızı.
Pembe pembe çok seviyorum.
Bu nasıl bir kalem? Galiba üçlü kalem bu. Üçlü kalem.
Ben bunları da sevdim. Şunları da sevdim.
Tam anlayamadım üçlü kalem. Yazmıyor da elime. Şimdi bu ne? Şey Barbie'nin şöyle bunu çıktı. Atalım bunu da. Buradan açacağımız çıktı.
<laughs>
Çok tatlı bakın açacak.
Ben bunu da ver.
Mesela bunu sana şöyle şuralara koyalım.
Asel okula başlıyor. Bakalım nasıl geçecek.
Bu da aslında.
Ah, olmadı. Şöyle attım. Çok bunu açmayalım çünkü silgimiz. Bekle bekle yavaş. Böyle bir tane çok güzel silgimiz var Barbie'li. Burada gözlüklü Barbie. Burada da bir tane nasıl desem gözlüksüz Barbie var. Çok tatlı Barbie'ler. Ben Barbie'ye bayılıyorum ama.
Ben arkamdan koydum. Ay ama ben.
Yırtılmasın çünkü bantlamışlar.
Dur ben yazabilir miyim abla?
Şöyle.
Defterimi yazabilir miyim?
Bekle, bekliyoruz. Çok güzel böyle normal sade bir düz defterimiz var. Burada böyle Barbie'ler. 3 tane Barbie var. Burada da bir tane tekli Barbie'miz var. Gel bütün boyalarımızı deneyelim. O nasıl yazıyor? Gel bakalım. Siz de görün. Bekleyin. Şöyle. Tuttum. Görebilirsiniz. Ah düştü, bekle. Bir şey olmaz.
Çok yaptığım için oldu.
Bekle. Evet arkadaşlar, sen azdı silgi. Hadi ver bakalım.
Kapat.
Ben de böyle bir tane benim çantamda suyumuz var.
Ben yazabilir miyim?
Bekle bakalım. Çok güzel normal kurşun kalemmiş ama çok güzel değil mi? Bakın böyle normal kurşun kalem.
Pembe.
Bekle, bunun kapağı nerede? Bir saniye, kapağını. Kapağı nerede? Bir saniye Asel. Bunun kapağı nerede? Kapağı yok. Kapağı yok. Nerede? Bekle, bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar, Asel kapağını buldu. Şöyle çok güzel. Bu da böyle Barbie. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle. Barbie'de.
Niye bu pembe?
Pembe. Bekle gösterelim. Bekle.
Ya.
Arkadaşlar bakın şöyle.
Dur.
Bak pembe. Bakın pembe.
Ama niye şey var?
Şöyle. Şu sarıyı çok merak ettim. Ben sarıyı çok merak ettim. Sarı sarı. Aa çok güzel. O zaman arkadaşlarımıza bir tane kalp gönderelim mi? Olmadı, bekle. Ters yazıyorum çünkü. Şöyle şuraya bir tane sarı kalp. Aa kapatamadım.
Keşke dur. Ne güzel ya.
Şöyle bir tane sarı kalp gönderiyoruz.
Yeniden sürüyor.
Çok güzel. Bak bir tane defterimiz var. Şimdi Asel geçtik dünya benimkisine.
Hı?
Evet arkadaşlar, şimdi benimkisine geçtik. Asel, seninkisi bitti bu kadar. Beğendin mi?
Evet.
Arkadaşlar like'ın çok güzel. Bakın çok güzel. Ben siyah çantayı çok istiyordum. Sonunda geldi. Şunu çıkartalım etiketini. Ben makas var.
Abla hep kardeşim kardeşim değil mi?
Makasla şimdi. Evet. Burada böyle mesela asabileceğimiz bir kalemliğimiz var.
Abla hep kardeşim kardeşim değil mi?
Evet hadi. Devam edelim ama öyle <laughs> ne dediğini anlamadım. Böyle bir tane açıyoruz. Şimdi bunu açarken şunu çıkartmak istiyorum.
Açamıyorum. Açamadım. Bir saniye videoyu kapatabilir miyim? Çünkü sonradan geliyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda bunu çıkartabildim. Şu etiketinden çıkartabilir miyim? Hayır. Gördüğünüz gibi çok seviyorum. Market çantasına bayılıyorum zaten. Çok güzel böyle kendi çantasında bir tane kalemlik vardı. Onu da göstereyim. İçini bayağı doldurdum. Şunu şöyle kenara atalım. Şöyle şurada kalsın. Şimdi bana kalemlik ilgilendiriyor. Şöyle.
Siz devam olun. Ablamınkini bitirene kadar ben boyama yapacağım.
Bence sana dikkatlice boyama araları. Şimdi arkadaşlar benim böyle çok güzel bir tane sarılı bir açacağım var. Çok güzel. Adını açamadım. Ben sarı rengi çok sevdiğim için bir tane sarı açacak aldım. Şöyle şuraya koyuyoruz. Sonra bir tane
Bir sürü sarı almışız.
Bir tane yapıştırıcı aldık böyle. Yapıştırıcı. Şöyle onu Asel'i de görmüş olun. Ha, ben gözükmüyorum bir saniye. Heh, oldu. Ben bence geriye gittim. Heh, oldu.
Bunu açsak daha iyi su.
Ben geriye gittim. Eşyalarımı buradan başlıyorum ben. Beni de göremiyorsun ki buradan da. Neyse eşyaları görmeyin. Bir tek beni görün yeter. Asel'le beni, değil mi aşkım? Asel şu an çok... Açmasaydın o silgiyi. Açma. Silme çünkü. Bekle Asel, hadi devam. Enerjimizi bitirmiyoruz ve hızlıca devam ediyoruz. Çok güzel şöyle silgilerimiz var. 3 tane. Sonra böyle açacaklarımız açacak. Kafam karıştı. Kalem neydi bunlar? Uçlar. Böyle böyle bir sürü uçlarımız var. Bana anca bu kadar yetiyor zaten. Şu anda buraya kaçmış. Şöyle hepsini çıkartıyorum. Asel'de bu varsa bende de havuçlu kalem vardır.
Aa!
Çok güzel değil mi?
Nini.
Çok tatlı havuçlu kalem var.
Be bu ama bu
Sonra bir tane pembe makasımız var. Pembe bir tane seçtim. Hadi bir tane olsun. Etiketini şurada. Şu an kapatamadım. Evet, çıktı.
Yeminler nasıl olsun?
Gördünüz mü? Pembe çok tatlı makasımız var değil mi Asel?
Sonra bunlar da kalmış. Burada da ışığımız var.
Baba.
Ve çok tatlı mor kalemimiz var. İkili ince ve kalın.
Arkadaşlar bir sürü kanalımız var. Herkes onu izlediği için öpücük atıyoruz herkese.
Şöyle hepsini içine koyuyorum tekrardan.
Ve kalp gönderiyoruz.
Hoppala. Şöyle. Şöyle. Bunu nereden? Bunu da böyle şuraya koyalım. Şimdi benim geldik <laughs> ağır çantama. Değil mi Aslı?
Evet.
Sen taşı bir. Onun kapağını kapat. Bekle taşıyacağım.
Orada.
Asel sen şu kapakları dikkatli oturma. Bak kolunu da boyadım. <laughs> Evet.
Bu çıkart.
Bak bir taşı Asel. Aa! Asel düştü valla. Kalk kız kalk.
Ana.
Kalkamadı Tompişko. Asel için bir like gelsin mi?
Aa.
Bir like, sizi seviyoruzdur. <laughs> Bence de böyle. Çok güzel. Şimdi çantamı aç. Ben bunlara bir şey koymak istemem. Hepsi burada. Önlü. Arka taraf.
Şu.
Su. Ay bakalım. O sunu mu içeceğim, bu sunundan mı? Arkadaşlar sunumuz da böyle çok tatlı. Hangi sunu açacağım?
Bu bitmi.
Aa, bir şey olmaz, bir şey olmaz, dökülmedi. Çok az döküldü, bir şey olmaz.
Baba, baba,
<laughs> Tamam, bir şey olmaz. Annen sonra onu siler. Hoppala. Hadi sen iç suyunu, devam edelim. İçtin mi?
Of.
Ay yiyeceğim seni ya. <laughs> Ah wow.
Bab.
Benim arkadaşlar bu ay döktü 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 suyu. Döktü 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 yiyeceğim.
Bu ne?
Hep bir şey olmaz ya, kuru gider o su. Hadi açalım. Açamamışım.
Saçımın suyu gibi.
Ay. Konuşurken yoruldum. Neyse, enerjimiz devam ediyor.
Arkadaşlar ben uyuyorum, çok yorgunum.
<laughs>
Şaka yaptım.
Arkadaşlar böyle bir tane kalem var. Bunu ben açtım. <laughs> Kullandım da bir tanesi. Ama çok güzel değil mi? Bir saniye bakın. Rengarenk mavi, yeşil, pembe kalemler var.
Buradan görebilirsiniz.
Ben niye gelmiyorum? Bacağım ağrıdı bir de. Çünkü beni görmüyorsunuz aşkım. Hadi böyle bir tane kalemimiz var. Bakın gördüğünüz gibi. Ben bunu siyahını kullandım. Şöyle bir tane daha var. Böyle yeşil, burada da mavi. Bunda bir tane daha kalem var.
Arkadaşlar şimdi buradan görüyorsunuz.
Böyle bir tane hiç açılmamış kalemimiz var.
Canım arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarımız.
Bence açılmamışları sonra göstereceğim. Açılmışları göstereyim. Çok güzel kalemlerimiz var. Hello Kitty'li. İçinde bayağı kalem var. Şöyle göstereyim.
Abla kalemle defterimi verir misin?
Karışık hepsi.
Pembe kalemi ve defterimi verir misin?
Hep ama kalem, aslında kalemlerin bitmesin. Kullanırsın okulda.
Ama ver.
Çok az boya, tamam mı? Hepsini kullanmadı. Oraya da girmiş. <laughs> Kapandı. O zaman burası benim olsun. <laughs> Ben geçiyorum. Ay yoruldum. Bekle. Hemen devam ediyoruz. Devam ki. Ne <laughs> oldu böyle devam ki? Tamam işte. Çok konuştuk. Hızlı diyeyim diyorsunuz. O zaman hızlıca devam ediyoruz. Bir tane çok güzel yeşil fosforik resim defterimiz var. Şunu şöyle Asel tarafına artık koyacağım. Sonra. Çok tatlı flamingolu defterimiz var. Değil mi Asel? Sarı defterimiz var. Sarı çizgi defterimiz var. Bir tane daha sarı mor çizgili defterimiz.
Beni buradan şimdi beni buradan rahat görebilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi.
Kare mor çizgili defterimiz var. İki tane mor galiba. İki tane mor aldık. Bir tane de şöyle.
Aç açacaktım.
Mavili defterimiz var. Su yeşili defter çizgili.
Baba baba.
Ve Türkçe dersi içinde efendim <laughs> ben diyorum.
Baba.
Bana diyeceksen de baban gelemez şu an maça bakıyor. Ve düz defterimiz var bir tane çok güzel. O da mor. Neredeyse hepsi mor çıktı. Şöyle koyalım. Dursun. Seninkiler karışmasın. Açacağı da çok güzelmiş bakın. Bayağı güzel. Benim olsa keşke. Ben de küçük olmak istiyorum. Çıldıracağım. Evet, kalemlerimiz de var.
Baba.
Aba! Yoruldum, bittim.
Gerçekten arkadaşlar sizi çok seviyoruz ablamla birlikte.
Böyle bir tane Fatih'in pastel boyalarımız var. Açılımda çok güzel yapmamışlar üstüne pastel boya. Şuradan açalım. 18 renkli. Aa, paketteymiş. Bekle. Buradan. Şöyle her renk var.
Linkine basmayı, yorum almayı unutmayın.
Arkadaşlar hadi renkleri söyleyeyim. <laughs> Beyaz, sarı, altın rengi, ten rengi, pembe, koyu pembe.
Linkine basmayı unutmayın.
Sonra mesela daha bitmedi <laughs> video. Turuncumuz var, kırmızı, böyle koyu kırmızı var. Siyah, kahverengi, açık kahverengi, su yeşili gibi yeşil var. Normal yeşil, koyu yeşil, açık yeşil, koyu mavi, açık mavi ve apaçık <laughs> mavi. Böyle. Hadi. Bunu da koyu yerine koyalım çünkü düşmesin. Şöyle.
Mama,
Aslında sen niye çok konuştun? <laughs> Ben konuşmasına da çocuğa konuşturuyorum.
o,
Böyle bir tane çok güzel böyle kalemimiz var. Tam 10 tane. Şunu açalım. Altını Şöyle şuraya koyalım ki. Oldu. Çok güzel yine böyle rengarenk boyalarımız var. İnce uçlu şöyle göstereyim. Mesela yeşil geldi elime. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle çok güzel. Hatta Asel senin defterine bakabilir miyim? Defterine göstereyim. Üstüme boya gelmedi değil mi?
Al.
Arkadaşlar böyle çok güzel renkleri. İnce olması mesela yazılarla yazmak için daha güzel oluyor. İnce kalemler. Şöyle. Devam ediyoruz. Son bir tane ürünümüz kaldı. Asel ne yapıyor?
Anneme göstereceğim.
Anneni mi göstereceğim? Göster. Böyle bir tane kalemimiz var. Sonra benim aralarında en sevdiğim kalem bu olabilir mi? Bayıldım. Yani çok tatlı değil mi? Şöyle bir tane. Bacağım çok kötü ağrıyor. Ah.
Bu mu? Ay.
Ay. Böyle çok güzel değil mi Asel? Pastelmiş bunlar.
Açalım, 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 kapalım, açalım, kapalım, açalım.
Pastel marka. Ama çok güzel. Gel bir de söyle. Şuraya geç. Bayağı burası doldu çünkü. Hadi arkadaşlar şarkı söyle.
Açalım, açalım, damla dolu açalım, açalım.
Yavaş! <laughs> Düşüyor. Tabii ki de sarı değil. <laughs> Sarı sarı mavi ya da bu sefer mavi.
Ama bunları açalım. İçine bakmak istiyorum.
Açtık onu ben. Açtım. Sen niye yoktun? Senin küçük defterini yine kullanıyoruz.
Bitirmeyin. Kadını bitir. Ziline basmayı, like atmayı
Hmm. Delirdin mi? Ne yapıyor?
unutmayın.
Boyamış nasıl? Yeni olduğu için galiba. Ha. Şöyle çok güzel oluyor bakın. Şu maviler onlar.
Yanlış.
Ah, kapandı.
Ama şunlara ne bakmak istiyorum ama ya.
Açma!
Şuna bakmak istiyorum.
Renklerini görüyorsun ama. <laughs> Şunu sokabilir miyim?
En sevdiğim bir varmış bunun içinde.
En sevdiğim renk pembe değil.
En sevdiğim bundan, bir de bunun ikisi bundan, bir de bundan.
Arkadaşlar sen en sevdiğim renk hangisiymiş?
Bak. Bu.
Ten rengi göstereyim. Bir tane ten rengi sonra.
9.
<laughs>
Bak. İki tane bu, bir de bu, bir de bu, bir de bu.
Tamam, tamam. Tamam. Oo, yiyeceğim seni.
Ama şunu göstereyim mi?
Ah, düşüyorum.
Abla. Bak bir bu, bir bu, bu.
Tamam, sarı, ten rengi, açık pembe, koyu pembe.
Aa, bu dur.
Tamam.
Bu, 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 bu.
Sarı, ten rengi, tamam, açık pembe, koyu pembe, turuncu. Okey, anladık. <laughs> Öğrendik.
Çok tatlı. Bunlar da çok tatlı değil mi Asel? Böyle. Şimdi hepsini çantamıza geri koyuyoruz.
Hayır. Ay.
Bayağı yorulduk.
Stop, stop, stop.
Burası böyle bakın.
Sizin için bir şey söyleyeceğim.
Böyle.
Abla kapatma.
Kapatmıyorum zaten. Hepsini yerine koyacağım.
Yüksek gidiyor bayrağına. Ne abla?
<laughs> Neydi abla? Ben de onu bilmiyorum. Oraya şey yazsam Fenerbahçe, biz Galatasaraylıyız. Siz hangi takımlısınız? Biz Galatasaraylıyız değil mi aşkım?
Onlar Fenerbahçeli değil mi arkadaşlar?
Hayır.
Evet.
Galatasaraylılar da var. Beşiktaşlılar da var. Trabzon. Herkes, her takımın var. Bunu şöyle koyalım.
Arkadaşlar.
Ben bunlarla okula gidersem ben batarım. Batarım.
Arkadaşlar. Cimbomon. Arkadaşlar. Abla.
Ha. Lan düşer.
Cimbomon.
Kız. Düşecek.
Kaçar kaçar cimbom.
Düşecek kız burada. Tospi. Benim tospi. Koyalım.
Çok sevdim, gelsene rahat.
Çok rahatsa ben gelmeyeyim. <laughs> Ben almayayım. Bunda böyle asma yeri var, çok güzel.
Abi gel de ısmarlarım sana burada yersin.
Orada hamburger nasıl yiyeceğim?
Burada oynayalım. Yani.
Sonra tamam, sana söz oynam. Oynam söz değil.
Aa, ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Tuttum ya.
Kapanmıyor. Neyse bunu böyle dursun. Arkadaşlar Nike çantam nasıl? Güzel mi? Ben çok hoşuma gitti benim. Böyle çok tatlı bir tane kalem. Burada da bir tane Nike yazıyor. Her yerde Nike.
Kız.
Kız mı? Kız nereden çıktı? Kız mıyız biz? Kız mıyız?
Kıp. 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 Kıp dedim, kız demedim.
<laughs> Renkli kalemlerimiz asınkisini bunlara buraya koyuyoruz ve bu kalemlerimizi buraya koyuyoruz.
Kız. Ya olmuyor ya, olmuyor ya, olmuyor ya.
Asel'in bunları da buraya.
Hep sizin yüzünüzden.
Ama Asel'in daha mesela okula diyecekleri için daha fazla burada olacak, böyle olacak.
Ya.
Hatta bir tane daha sepet isteyecekler.
Of ya, of ya, of ya.
Çok güzel. Bu benim çok hoşuma gitti. Elsa'lı çanta, hatta burada şey buradaymış. Çok tatlı ve kar taneleri var. Arkadaşlar büyükler için bu çanta iyi. Küçükler için de bunlar çok iyi değil mi aşkım?
<laughs>
Hadi Asel, video bitiyor hadi.
Abone basmayı, tintine katmayı unutmayın.
<laughs>
Görüşürüz.
Daha bitmedi, bekle, ben bir şey demedim. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Tintine basmayı, yorum atmayı unutmayın.
Evet. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bye.
Bye.